Driptone. Oh yeah.
Ey yo, sabah dedim başlıyorum. Hayat bana update yok. Kahve soğuk, moral düşük ama rhyme sıcak bro. Kalktım geç saat 10, dünya dönmüş 5 tör. Ben hala yastığa diss atıp replik geziyorum dur. Aynada kendime baktım, dedim bu ne hal? Saçlar dik, motivasyon bitik, rapte normal. Kargocu geldi, imza dedi, beat attım flow'la. Adam şaşırdı, abi bu ne dedi, delivery bro. Dışarı çıkmam lazım ama pijama da rahat. Rap yaparken bile battaniye flow'u rahat. Günüm kaydı, benim yandı. Plan çok ama planlar kaldı. Flow akar ama zaman dondu. Hayat ceza vers gibi çok hızlı, sonu yoktur. Metroya bindim, kulakta ceza, Medcezir. Benim ritmim durmaz. Halk zaten bana kızgın bir vezir. Kelimeler yarışta, flow'lar at yarış attı. Ama ben hala bugün de yesem derindeyim basit katı. Rhyme bende bol, zaman bende yok. Didinle dolu, motivasyon çok. Evde beat var, mikrofon yok. Ama tencereyle bile rap yaparım, şok çok. Günüm kaydı, beynim yandı. Plan çoktu ama planlar kaldı. Flow akar ama zaman dondu. Hayat ceza vers gibi çok hızlı, sonu yoktur. Sisteme reset, flow rap play. Hayat bana diss attı, dedim okey. Rap benim ilaç, tempo delilik. Ceza dinleyince benim hızlanırım kritik.